Gencalar sunar.
Ay ben de çok seviniyorum. Böyle şeyleri duyunca insan bir hoş oluyor. İnanılmaz güzel geliyor tabii. İltifatlar, iltifatlar, iltifatlar. Harikasın, canımsın, bir tanemsin. Senden iyisini görmedim ben. Bu işi bir tek sen yapabilirsin. Yapanlar da oldu da yapmaya çalıştılar da. Sen hani şöylesin, böylesin. Poh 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 poh. Müthiş, müthiş gerçekten. O yaptığı işi de abartan, yaptığı işi de abartılan var. Kendi kendi abartan var. Hani ben en iyi benim ya. Bana bırak, ben yaparım o işi, hallederim. Mutlaka yapabilirim yani. Öyle bir insan var. Bir de yaptığı işi yapmadığı halde çok fazla yapmış gibi gösteren var. Bu mutlaka sizin iş yerinizde tanıdığınız bir arkadaşınız. Hani öyle bir konuşuyor ki bütün gün boyunca oturduğunu biliyorsunuz. Öyle yetkili biri geldiğinde, idari bir amir, personel müdürü, patron, patron yakını falan biri geldiğinde. Ne haber Mehmet, ne yapıyorsun? Ne yapalım be İrfan Bey? Sabahtan beri koştur koştur koştur, dosyasıydı, evraklarıydı, oydu buydu, belgeler melgeler, imzalar vardı. Onları hallettik çok şükür. Arkadaşlar sağ olsun yardımcı da oldular bana. Gerçi bütün işleri onlar yaptı ama söyleyemiyorum işte. Ben yaptım diye bahsetmek zorunda hissediyor insan. Biz de işte sıcakta bir taraftan, yorucu tabii ister istemez. Nefes nefese kalıyor. Kalıyor yani falan. Siz iyisiniz inşallah, var mı bir isteğiniz falan hani? Ya o araya sizinkini de sıkıştırabilirim. Ne kadar yoğunum bir bilseniz ama sizi de ihmal etmem. Hani yapacağım bir iş var, o da zaten sizin bir isteğiniz olursa gibi. Yok mu sizde böyle çalışan biri etrafınızda? Aa, bizim Mehmet'ten bahsetmiyor mu? Bizim Ahmet'ten bahsetmiyor. Aa, bizim Handan değil mi bu ya? Aynı ya. Var var öyle. Bir de gıkı çıkmayan var. Garibim, yazık. Mazlum olan. Mülayim olan. Her tarafta var, mutlaka var yani. Başkasına yaptır yaptır yaptırıp işleri, ondan sonrasında Mehmet Bey bugün de işleri hallettik çok şükür, sağ olsunlar. Başka bir arzunuz var mı? Yok, teşekkür ettim falan. Trabzon'la ilgili bir haber vardı. Trabzon'la ilgili. <laughs> Şimdi Trabzon'da tarihi Zağnos ve Tabakhane vadileri arasında açılan 198 metrelik tünel içerisinde yerleştirilen bir akvaryum sergilenmeye başlandı. Akvaryum dünyanın dört bir yanından farklı türlerden 5000'den fazla deniz canlısı var akvaryumda, Trabzon'da. 5000'den fazla. Yani aklınıza gelebilecek türde balıklar, çekiç balıkları, işte kaya balıkları, mürenler, ondan sonra ahtapotlar, kalamarlar, mürekkep balıkları, hani ona göre çeşit çeşit deniz anaları, değişik değişik işte mercanlar, resifler falan, hani aklınıza ne geliyorsa denizle alakalı, yosunundan tut, bir tür işte böyle çeşit çeşit tropikal balıklar var ya, mesela palyaço balığı, Nemo falan, hani onun yanında başka bir balık. Mavili, sarılı, yeşilli, rengarenk falan böyle balıklar var. Trabzon'da her müzeyi bitiren kişi çıkışta şikayet kutusuna şey yazmış. Ne biçim akvaryum? Niye bunda hamsi yok? Hamsinin yer almadığı akvaryum girişine asılan tabela ise hamsi özgürlüğüne son derece düşkün, çok özel bir tür olduğu için akvaryumda sergilenmemektedir diye cevap yazmışlar. Hani haçen, ha uşak, sana bir soru soracaktım da burada. Ha burada hamsi yok. Ya getirmişsin bana vatozları koymuşsun. Ha buralara hamsi şey yapmışlar böyle. Hani bir bak bakayım hani. Gerçekten bu akvaryumlarda yüzen balıklara bir bak bakayım. Hani senin mesela bir çupra gördün mü? Şu giden levrek mi acaba dedin mi? Veya ne bileyim hani dibe doğru in mesela. Aa mezgit değil mi o falan dedin hani böyle. Barbun değil mi o ya? Barbun barbun vallahi hani. Var mıydı mesela? Bir istavrit gördün mü daha önce? Daha önce akvaryum mesela. Evindeki akvaryumda hamsi var mı? Onu sorayım ben sana ya. Bir Karadenizli'ye sorayım mesela. Gerçekten evinde hamsi besleyen, akvaryumda hamsi besleyen Trabzonlu var mı? Çok merak ediyorum mesela. Ha benim fanusta falan bir kere bir Japon mapon, o tam da ismini bilmiyorum da şimdi yanlış söyleyeceğim. Komik duruma da düşeceğim gerçi ama neydi o? S ile başlayan Sipilis mi? Sipilepis mi? Öyle bir balıklar var ya böyle hani kuyruklu muyruklu böyle denizde yüzerken falan böyle üzerinde çarşaflar gelinlikle geziyormuş gibi falan böyle hani. Tüllerle oynayan dansöz gibi düşün böyle. Böyle Tanyeli ile Asena geziyormuş gibi hani böyle. Yüzgeçleri işte ondan sonra süzgeçleri falan her tarafları böyle tüllü tüllü olan.
Spelis mi, spilis mi öyle bir balık türü mesela. Onlar mı onlar tamam anlıyor mesela. Bir de akvaryumda şöyle bir şey vardır. Bu balıkla bu balığı istiyorum dersin. Akvaryumda çalışan der ki yalnız o balıkla o balık olmaz çünkü o balık onu yer. O ona zarar verir. Mesela sadece bunu, bunu, bunu koyabilirsiniz aynı su içerisine falan der. Mesela tatlı su balığı vardır, tuzlu su balığı vardır mesela. Akvaryumda bizde daha çok tatlı su balıkları vardır. İşte akvaryumun temizliğiydi, havalandırmasıydı, oksijeniydi, suyun bakımıydı, yemlenmesiydi, ışığıydı, hani ısısıydı, sıcaklığıydı. Bir sürü detayı var. Hani bununla ilgili olarak. Bir masraf, yani bir mesai aslında. Hani ondan sonra bakamadık Japon öldü. Bir gün bir geldim ters dönmüş Japon falan diye. Zaten çok yiyordu. Ya. Çok mu yiyordu? Sen mi veriyordun acaba? Kız bayağı bir Japondu bu. Bu küçücük bir şeydi. Ya oldu obez. Sabah çocuk atıyor 10 tane, öğlen gelen atıyor. Aa deyip öyle herkes bir yem vermek ister. Herkes bir şey yapmak ister balığa. Böyle merhaba merhaba böyle dudaklar mudaklar böyle tamamen şey gibi. Açıp kapatma balıkla aynı olma durumu falan. Çok ilginç. Yani şey açılıyor. Yani Karadeniz'de, Trabzon'da iki vadi arasında bir tünel içerisinde, neresi? Zagnos'la Tabakhane vadileri arasında 198 metrelik tünel içerisine yerleştiriliyor. O tünelde akvaryum, yani 5000 çeşit deniz canlısı var. Neden efendim hamsi yokmuş? Ben istavrit gördük. Çok ayıp. Yani Ege'den sardalyayı almışsınız, şu Karadeniz'de burnunuzun dibinden bir hamsiyi almamışsınız deyip. Ayıptır ya. Ayıptır yani. Ayıptır. Ya hamsi olsa içinde, hani onun peşinden bir köpek balığıydı, bir çekiç balığı falan koşsa suya girerler. İşte hamsiye yanlış yapan bize yapmış sayılır falan. Çekiç mekiç dinlemem ben. Köpek balığı möpek balığı falan tanımam. Hamsiye yanlış yapan abi de bize yanlış yapmış sayılır ha. Ha bunu da böyle biline. Alo. Graham Bell'in sevgilisi mi? Alo. Alo. <laughs> Yani bunu bir kere söyleyeyim. Ha bir daha da söylemem. Kim miyim ben? Ben Doğan.
Doğan abinin sözünü dinlemeyenin sözünü de keserim, sesini de lan!
Lan!
Bunu da herkese yayın.
Bu da kesin bilgi yayın. Onu da söyleyeyim yani. Net, net bilgidir.
Gencalar sundu.